Allah'ım, sana sadece tek bir duam var. O ne istiyorsa kabul olsun.
Ben Murtasım'la evlenmeyi kabul ediyorum.
Benden hala nefret ediyor musun?
O gece annemle babam onlara yalvarırken bana kapıyı açmadılar. İşte o zaman benim elimi tuttu. İşte o zaman kararımı verdim. Seninle evlenecektim.
Hadi gel sarıl bana.
Çocukluğumdan beri kendimi onun eşi olarak görmeye başladım. Onun eşi ben olmalıydım. Ama sonra sen geldin.
Nefret ateşinde yanacaksın. Ve o yangını çıkartan kişi de senin kocan olacak. Ben nasıl yanıyorsam sen de yanacaksın. O hiçbir zaman senin olmayacak.
Öylesine Derin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.